Ne söylediğinizi gayet iyi anlıyorum. Ama ihtilali yapmaktan çok sonrasını planlamak mühim. Sonrası için planımız var mı? Süngüyle iktidara gelinir ancak üstüne oturulmaz.
Ayrıca ihtilali meşru kılacak suçları iyi ifade etmemiz lazım. D P'leri cezalandırmazsak gayrimeşru duruma düşeriz.
Bundan kolay ne var? Sadece Menderes için bile bir sürü suç sayabilirim. Hususi hayatı da cabası.
Ciddi olalım. Bu doğru dürüst bir gerekçe olabilir mi sizce?
Değil tabii. Ama düşünürsek müşkülat çekeceğimizi hiç zannetmiyorum.
Bu arada Kara Kuvvetleri Komutanı Gürsel Paşa, Milli Savunma Bakanı'na bir mektup yazmış. Bayar'ı suçluyormuş. İstifa etsin, yerine Menderes geçsin istiyormuş.
Bakan da paşayı üç ay izinli saymış. Sonra da emekliye ayrılıyor zaten. Elimizi çabuk tutmazsak lidersiz kalacağız.
Merak etmeyin, az kaldı. Yarın Ankara'da mühim bir toplantı var. Artık detaylara son şekli verilecekmiş.
Yavaş.
Anneciğim, iyiyim ben. Yata yata yoruldum ben aslında.
Doktor dinlensin dedi ama.
İşe gitmesin, ağır kaldırmasın demek istedi. Anne kolunu bir süre kullanamayacak ya.
Eh, iyi madem.
Gel.
Pastaneyi merak etme Necdet. Bizzat başında duruyorum. Sen gelinceye kadar böyle idare ederiz.
Pastane konusunda Teo'ya güvenebilirsin baba. Sen adadakini ihmal etme istersen.
Tabii ya, doğru. Teo var.
Adada kim duruyor şimdi?
Bizim Hayri'den rica ettim.
Ne? Hayri abi mi?
Evet.
Ama olmaz ki. Hayri abi pastacılık işinden anlamaz. Siz en iyisi adaya dönün. Ben iyiyim. Hem Lale de var yanımda. Siz beni merak etmeyin.
Bilmem ki.
Oo Melahat Sultan, nereye böyle?
Selma Hanım bir müşteriye tavsiye etmiş de beni. Ölçü almaya gidiyorum.
İyi iyi, hadi hayırlı işler o zaman.
Aa, yemeğin altına bakıver kızım.
Tamam anne. Aa, nereden buldun bu kadar parayı?
Bir arkadaşımdan ödünç aldım. Gerçi önce biraz yokuşa sürdü ama sonra hallettik. Neyse, sen lazım olanı al içinden. Götür yatır okula, tamam?
Tamam. Neyse, annem fark etmeden mesele çözüldü.
Öderim demiştim sana.
Nerede kaldı bunlar?
Önce Yasemin'i alacak, sonra Deniz'i.
Yasemin'in şoför mü oluyor?
Hmm. Aman sorma.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Babacığım.
Aa! Boyun mu uzadı senin?
Uzadı babası, uzadı.
Evet ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alo?
Hoş geldin dayıcığım.
Alo?
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Nasıl gidiyor okul?
Çok keyifli, çok iyi dayıcığım.
Aferin.
Yasemin abla çok güzel resim yapıyor babacığım. Görmen lazım.
Yasemin, telefon sana.
Hadi bakalım.
Dayıcığım sana bizim köpeğimizden bahsettik mi?
Adı arkadaş.
Alo?
Benim. Birden annen karşıma çıkınca konuşamadım. O da anladı, çok ayıp oldu.
Boş ver.
Necdet çıkmış hastaneden, ona gidiyorum.
Ha.
Belki sen de gelirsin diye düşündüm.
Tamam, anneme sorarım. Belki izin verir. Kapatıyorum. Anne.
Efendim?
Necdet hastaneden çıkmış evdeymiş. Bir geçmiş olsun değil mi?
Kimmiş telefondaki? Tamam git. Şoför kapıda zaten, o götür getirir seni.
Abi bak kim geldi.
Merhaba Necdet.
Aa, hoş geldin Ahmetciğim.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi gördüm seni.
İyiyim ben, iyiyim. Zaten neden eve hapsoldum hiç anlayamıyorum.
Sana birkaç polisiye kitap getirdim.
Aa, çok teşekkür ederim. Ben de zaman nasıl geçecek diye kara kara düşünüyordum. İsabet oldu, sağ ol.
İçerideler.
Merhaba. Nasılsın Necdet?
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Onu evde nasıl tutacağız bilmiyorum. Şimdiden pastanenin derdine düşmeye başladı bile.
Ne yapayım Lale? Zaten işler parlak değil. Benim aklım hep orada tabii.
Bizim bir faydamız olur mu sana?
Nasıl olabilir? Benim bu arada düşünecek bol bol vaktim oldu. Sonra bir çare geldi aklıma ama...
Neymiş?
Reklam yapmak.
Nasıl reklam?
Bayağı reklam işte.
Gazete ilanları falan gibi mi? Çok iyi fikir. El ilanları bile çok işe yarayabilir.
Bizim gazeteye verecek paramız yok ama... El ilanlarını yapabiliriz belki.
Ben hazırlarım. Okulda bir serigraf atölyesi var. Orada da çoğaltabilirim belki.
Bu çok iyi bir fikir. Ben de yardım ederim.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
<laughs> Versene bir tane.
Ben çok beğendim.
Öyle güzel olmuş ki.
Beğenmenize çok sevindim.
Bundan sonra pastane çok iyi çalışır bence.
O zaman çocuklara verelim, dağıtmaya
Evet,
Asude çay ve
başlasınlar
öyle yapalım.
pasta evi.
bunlardan, değil mi?
Gerçekten çok güzel.
Evet, evet, bunlar kesinlikle işe yarayacaklar. Bak göreceksiniz.
Buyurun. Şurada.
Buradan sağa dönünce ilk sokakta.
İlk sokakta mı?
Evet.
Buyurun. Şuradan ileriye gidiyorsunuz. Hemen sağ tarafta.
Peki nerede bu yer evladım?
Şuradan sağa dönünce eczanenin yanında hemen.
Eczanenin yanında mı?
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Asude Pastanesi nerede?
Buradan sola dönünce ikinci sokakta.
Teşekkür ederim canım.
Rica ederim. Şimdi ne yapıyoruz? Hadi devam edelim. Tamam.
Hı? Ya. <laughs>
İnanmıyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir bahar akşamı rastladım size. Bir bahar akşamı rastladım size. Sevinçli bir telaş içindeydiniz. Derinden bakınca gözlerinize.
Canım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.